Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Ali Gök. E, O Ses Türkiye yarışmasına başvurum esnasında desteklerimi esirgemeyen Burak Serbest abime, Cihan Özkan abime ve değerli menajerim Gökmen Türkoğlu'na sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere.